Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. O elimizde doğalgaz fışkırıyor haberini her an alabiliriz. Mete Yarar çok kuvvetli veriler var diyerek duyurdu. Değerli izleyenler, güvenlik politikaları uzmanı Mete Yarar, Devlet Eski Bakanı Doktor Masum Türker, CHP eski milletvekili Aytuğ Atıcı ve Optimar Araştırma Başkanı Hilmi Daşdemir, Başak Şengül'le Doğru Yorum programına konuk oldu. Mete Yarar açıklamalarda bulundu. Açıklamalarında Fatih gemisine helikopterlerle indim. Fatih sondaj faaliyetini yürüten gemi kuyuyu açıp Kanuni'ye devrediyor. Yavuz da onu boru hatlarıyla bölgeye dağıtıyor. Oraya gittiğimizde Fatih, Faz 1 hattındaki 18. doğalgaz çıkacak kuyuyu kazıyordu. Sayın Ecevit'e sunulan raporlarda Türkiye'nin yeraltı kaynaklarının bir an önce faaliyete alınması var. Bu proje için şu anda en önemli proje. Açılması gereken kuyu sayısı 30 tane. Bu gemide inilen kuyunun derinliği tam 4000 metre. 1600 metresini suda gidiyorlar. Kalanını yerin dibi altından devam ediyoruz. Bir kuyunun açılması, tamamlanması bütün faaliyetleri bir ay sürüyor. Rize tarafında çok kuvvetli veriler var. Birçok seçenek var. Akdeniz tarafında Abdülhamit gemisinin faaliyeti bitince şu anda tespit edilmiş ve çıkartıldığında çok önemli rezerv olarak değerlendirilen yerlere gitme durumu var. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.